Zihninin hiç sakinleşmediğini, sanki içinde sürekli bir uğultu varmış gibi hissettin mi? İçindeki dünyayı susturmaya çalışırken cevapların ve huzurun yokluğunu daha derin hissediyor olabilirsin. Peki ya bu huzursuzluk aslında seni daha derin bir şeye davet eden ilahi bir çağrıysa? Sufizmin en büyük ustalarından İbn Arabi'ye göre gerçek sessizlik gürültünün yokluğu değildir. İnsanın kendi varlığının derinliklerinde Allah'ın sesini dikkatle dinlemesidir. Birçoğumuz içsel fırtınalarımızda kaybolmuş ve huzursuz bir şekilde tüm bu rahatsızlığın ardında kutsal bir çağrı olabileceğinin farkında bile değiliz. Bugün bu bakış açısına birlikte dalacağız. Huzursuz bir zihin Allah'ın bize ulaşmaya çalıştığının bir işareti olabilir mi? Kelimelerle değil, iyileştiren ve dönüştüren bir sessizlikle. İç ses ve sessizlik korkusu. Belki sen de bir zamanlar dünyanın gürültüsünden uzaklaşıp kendi başına sessizce oturmayı denedin. Belki kendi odanda bir köşeye çekildin, ışıkları kapattın, gözlerini yumdun ve asıl gürültünün içinden geldiğini fark ettin. Bu anlarda zihin kolay kolay susmaz. Tam aksine sesi daha da yükselir. Düşünceler, endişeler, hatıralar ve şüpheler çoğalır. İçinde bir ses belirir, huzursuz, kaygılı, bazen çaresizce sessizliğin açtığı boşluğu doldurmaya çalışır. Ama hiç düşündün mü? Bu sesin asıl kaynağı nedir? Bu ses çoğu zaman sezgi kılığına girer, mantıklıymış gibi görünür ve hatta kendini vicdan diye tanıtır. Ancak İbn Arabi'nin öğretilerine göre bu ses her zaman kalbin hikmeti değildir. Çoğu zaman yaralı nefsin yankılarıdır. İslami maneviyatın büyük üstadı İbn Arabi bize kalbin konuşmadığını, dinlediğini hatırlatır. Gerçek kalp, dinleme, tevazu ve teslimiyetin mekanıdır. Allah'ın sesinin kelimelerle değil, ince ve neredeyse hissedilmez bir varlıkla duyulabileceği sessiz bir alandır. Nefs ise ki tasavvufta çoğu zaman ego, yara, gerçekleşmemiş arzularla özdeşleştirilir, en çok konuşandır. Korkudan, eksiklikten ve kontrol ihtiyacından konuşur. Sessizlikten korkar çünkü sessizlikte gerçekle yüzleşir. Her şeyi kontrol edemez, tüm yolları bilemez, yarını öngöremez. Sessiz kaldığında çoğu zaman rahatsızlık, kaygı ve hatta sıkıntı hissedersin. Sessizlik tehlikeli gelir, sanki kötü bir şey olacakmış gibi. Çünkü içten içe hissetmekten kaçındıklarımızı duymaktan korkarız. İyileşmemiş yaralar, karşılanmamış beklentiler, kayıpların bıraktığı boşluklar, cevapsız sorular. Nefs sessizlikten korkar. Çünkü sessizlikte maskeler düşer ve halının altına süpürülen her şey ortaya çıkar.
Ama İbn Arabi'ye göre gerçek manevi buluşma tam da burada başlar. Kırılganlık ve savunmasızlık anında Allah konuşur, zihnin gürültüsüyle değil, anlamla dolu bir sessizlikle. Bu sessizlik, acıları işarete dönüştürecek kadar derin ve dönüştürücüdür. Belki de şu anda bu satırları dinlerken sen de kendini böyle hissediyorsun. Huzursuz, kendinden yorulmuş, tek başına yüzleşmekten korktuğun derin duygularla karşı karşıya kalmaktan çekiniyorsun. Ama bil ki bu huzursuzluk bir reddedilme, bir ceza ya da ruhsal bir başarısızlık değildir. Aksine bu bir davet olabilir. Allah, içimizdeki gürültüyü bize her şeyi tek başımıza çözmemiz gerekmediğini göstermek için izin verir. Sessizlik bir ceza değildir, bir hazırlıktır. Sessizliğin boşluğunda rahmet nihayet nefsin asla doyuramadığı yerlere ulaşabilir. Zihnin çığlık attığında ve sessizlik korkutucu geldiğinde kendini bir iç çölü geçiyormuş gibi düşün. Çöl tehditkar görünebilir ama peygamberlerin Allah'ı bulduğu yer de orasıdır. Bütün sesler sustuğunda ve geriye sadece kırılganlığın kaldığında işte o zaman gerçekten neyin öz olduğunu işitebilirsin. Canın acısa bile sessiz kalmaya izin ver kendine. Nefsinin sesini duymaya, korkularını tanımaya izin ver ama her şeyden önce daha derin bir şeyi duymaya hazır ol. Allah'ın sessiz varlığının kaosun ortasında umut fısıldayışını. Sessizlik zor olabilir ama kutsaldır. Tam da bu yolla yalnız olmadığını, her acının kurtuluşa dönüşebileceğini ve sessizlikte bile Allah'ın her zamankinden daha yakın olduğunu öğrenirsin. Zihin şimdiden kaçar, hiç fark ettin mi? Sadece olmaya çalıştığında zihnin hemen başka yerlere kaçar. Şimdiki anın içinde durmak yerine seni geçmişte kalmış acılara ya da henüz yaşanmamış geleceklere sürükler. Belki de gece yatağında dinlenmeye çalışırken düşüncelerin seni eski konuşmalara, kırgınlıklara, pişmanlıklara, gerçekleşmemiş hayallere ya da henüz olmamış şeyler için duyduğun kaygılara götürür. Sanki bilincin şimdiki anın içinde kalmaktan, burada durmaktan korkuyor gibi olur. Şimdiyle yüzleşmek fazlasıyla rahatsız edicidir. Bu sürekli kaçış tesadüf değildir. Büyük manevi ustaların İbn Arabi dahil öğrettiğine göre zihin şimdiden kaçar çünkü sessizlik ego için tehdittir. Ego, yani kontrol etmek isteyen, kaybetmekten korkan, acıdan korunmak için savunmalar kuran yanımız, bilinçsizce düşünmeyi, plan yapmayı, geçmişte ya da gelecekte yaşamayı bırakınca yok olacağını zanneder.
Ego, zihinsel gürültüyle beslenir. Seni geçmişte ya da gelecekte tutarak şimdinin boşluğuyla yüzleşmek zorunda kalmamanı sağlar. Bu yüzden sustuğumuzda hemen bir şeylerle oyalanmak isteriz. Televizyonu açarız, müzik dinleriz, sosyal medyada geziniriz, birini ararız. İçimizdeki o derin sessizlikle yüzleşmemek için her yol mübahtır. Oysa nadiren fark ederiz ki kaçtığımız o boşluk, korktuğumuz o derin sessizlik aslında karanlık ve anlamsız bir çukur değil, tam tersine ilahiyle buluşma noktasıdır. Tam da dikkat dağınıklıkları bittiğinde Allah'ın varlığını en samimi ve gerçek haliyle hissedebiliriz. Elbette bu sessizlik korkutucudur. İşte tam da bu sessizlikte eski yaralar yeniden gün yüzüne çıkar. Görmezden gelmeye çalıştığın acılar güçlü bir şekilde kendini gösterir. Göğsünde bir sıkışma, çaresizlik, terk edilmişlik ya da derin bir yalnızlık hissedebilirsin. Ama İbn Arabi'ye göre bu acı ilahi bir terk edilmişliğin değil, kutsal bir davetin işaretidir. Allah o boşluğu, dirençlerimizi kırmak, egoyu çözmek ve gerçekten önemli olanı, özü, dinlemeye ve şifaya hazır kalbi ortaya çıkarmak için kullanır. Zihin şimdiden korkar çünkü burada artık maskeler yoktur. Şimdiki anda kendimizden kaçamayız. Korkularımıza mazeretler uyduramayız. Bu yüzden çoğumuz sürekli kaygı ya da özlem içinde yaşarız. Geçmişin ya da geleceğin tutsağı olarak şu anın huzurunu hissetmekte zorlanırız. Ama ya bir anlığına bu meydan okumayı kabul etseydin, korkmana rağmen sessiz kalmayı seçseydin ve o boşluğun karşında durabilseydin? Acı verici olabilir, evet. Ama işte tam da şimdi bu sessiz ve görünüşte boş anda en derin manevi keşifler yaşanır. Allah burada fısıldar, seninleyim, her şeyin yokluk gibi göründüğü anlarda bile. Umut burada yeniden doğar, bir kaçış olarak değil, gerçek, canlı ve samimi bir varlık olarak. Zihnin seni uzaklara sürüklemeye çalıştığında hatırla, ilahi olanı bulabileceğin tek yer şimdiki andır. Geçmiş rahmetle affedildi, gelecek Allah'ın koruması altında. Sadece şimdi, o cesur sessizlikte, kaosun ortasında imanı tadabilir ve en büyük acıların içinde bile asla tamamen yalnız olmadığını fark edebilirsin. Manevi sessizliğin önemi bazen zihninin seni nasıl baskı altına aldığını, bazı iç seslerin sesleri olmasa da senin nasıl utandırıp korkuttuğunu fark ettin mi? Belki bu sesler sana yeterli olmadığını, kimsenin senin acını anlamadığını, her şeyin kontrolden çıktığını söylüyor. Yük olan, huzurunu bozan, yalnızlığını derinleştiren sesler. Oysa Sufizmin en büyük bilginlerinden İbn Arabi'ye göre bu Allah'ın sesi değildir. Allah'ın sesi asla bastırmaz, korkutmaz. Ne zorlar, ne bağırır, ne de suçlar.
Tam tersine ilahi ses karanlığın ortasında usulca bir ışık gibi kalbi uyandırır. İnce, derin ve huzur vericidir ve ancak sessizlikte duyulabilir. Ama bu sıradan bir sessizlik değildir. Yalnızca dilin susması yetmez, zihindeki yorumların, yargıların, egodan ve iyileşmemiş yaralardan doğan gürültünün de susması gerekir. Bu manevi sessizlik ender bir davettir. İnsanın kelimelerinin anlamını yitirdiği ve geriye yalnızca varlığın kaldığı bir alandır. Suçlamaların ve kıyaslamaların bittiği bu yerde kalp gerçekten önemli olana kulak verir. Bu gizli ve sessiz mekanda artık ego yoktur. Dolayısıyla korkuya da yer yoktur. Kalan yalnızca Allah'tan geleni, belki de sadece hafif, neredeyse fark edilmeyen bir huzur hissini tevazu ile dinlemektir. Çoğu zaman bu sessizlikten kaçarız. Çünkü orada neyle karşılaşacağımızdan korkarız. Kendi eksiklerimizle, yaralarımızla, içimizdeki boşluk veya terk edilmişlik hissiyle yüzleşmekten çekiniriz. Oysa büyük gerçek ve belki de bugün duymaya ihtiyacın olan şey şudur. Manevi sessizlikte yargı değil, rahmet buluruz. Her şey sustuğunda, hatta gözyaşlarımız bile durulduğunda ilahi varlık teselli, güç ve taze bir umut olarak belirir. İbn Arabi, sessizliğin yokluk değil, artan bir varlık olduğunu öğretir. İçimizde sustuğumuzda bu yalnız kaldığımız anlamına gelmez. Nihayet Allah'ın her daim yanı başımızda olduğunu, o buluşmayı beklediğini fark etmeye hazır hale geliriz. Kalbin sessizliği bir kapı gibidir. Acıyı duaya, korkuyu güvene, kaosu teslimiyete dönüştürür. Belki de sen düşünceler ve iç baskılar arasında kaybolmuş, seni ağırlaştıran seslerle savaşmaktan yorulmuş hissediyorsun. Bir anlığına, açıklama ya da cevap aramadan sadece sessizce dinlenmeyi dene. Allah'ın ruhuna kelimelerle değil, huzurla hitap etmesine izin ver. Ne gelirse gelsin, acele etmeden, yargılamadan hissetmeye izin ver kendine. Gerçek manevi dönüşüm, mükemmel olmaya çalıştığımızda değil, sessizliğe teslim olup Allah'ın içimizi yeniden inşa etmesine izin verdiğimizde gerçekleşir. Yalnızlık arkadaşlığa, şüphe imana, acı ise sessiz bir kurtuluşa dönüşür. Ve o yumuşak sesi nihayet duyduğunda bilirsin ki eskiden yük olan her şey şimdi rahmetin işareti olmuştur. Ruhun sessizliği, yorgun kalbimize sunabileceğimiz en büyük armağandır. Allah bizi tam burada bulur, teselli eder ve yolumuza güç verir. Tüm dünya gürültü içinde olsa bile, o sessizliğin içinde umut ve kaosun ortasında bile iman için her zaman bir yer vardır. Sessiz kalarak varlığı hissetmek. Hiç düşündün mü? Neden sadece sessiz kalmak bu kadar zor?
Belki denedin, etrafındaki her şeyi kapattın, gözlerini yumdun, derin bir nefes aldın ve birkaç dakika boyunca sadece var olmaya çalıştın. Ama hemen ardından bir huzursuzluk gelir, kendini oyalama isteği, o boşluğu bir şeyle, bir düşünce, bir müzik, bir mesajla doldurma arzusu. Sessizlik ilk başta tehditkar bir boşluk gibi gelir. Bu da rastlantı değildir. Bu metin bize gösteriyor ki, sessizlik aslında bir aynadır. Cesaretle sustuğunda, dikkatini dağıtmadan, filtresizce sadece olduğun gibi kalmaya izin verdiğinde, içinde gerçekten neler saklandığını görmeye başlarsın. Bazen acıtır, bazen karşına çıkan şey korku, hüzün, eski anılar veya yalnızlığın ağırlığı olur. Rahatsız edicidir çünkü kendimizden kaçmayı, günümüzü hep doldurmayı, kalbimizin derininde ne saklandığını görmemek için sürekli oyalanmayı öğrendik. Ama ya kaçmak yerine orada kalmayı denersen? Ya sessizlikten korkmak yerine ona cesaretle yürürsen? Başta hiçbir şey değişmiyor gibi görünebilir. Sadece huzursuzluk artar, sadece boşluk yankılanır. Fakat zamanla ince bir değişim olur. Sessizlik artık bir düşman değil, bir kapı haline gelir. Kendi içine açılan bir kapı ve daha da ötesi, ilahi varlığa açılan bir kapı. O sessiz alanda artık çılgınca cevap arayışın kalmaz. Her şeyi açıklama, anlamlandırma, duygularını haklı çıkarma telaşı kaybolur. Bunun yerine bir açıklık hali doğar. Kalbin dinlemeye başlar, kelimelerle, akılla değil, yepyeni, derin ve sessiz bir hassasiyetle. İşte bu huzur anında Allah'ın varlığı hissedilebilir. Gürültülü bir şekilde değil, tüm sorunlara anında çözüm sunar gibi değil. Görünmeyen bir dostluk, ince bir teselli, karanlıkta yol gösteren bir ışık olarak. Sessizliğinde yalnız olmadığını fark edersin. Seni yargılamadan seven, anlayan ve şefkatle kucaklayan bir varlık vardır. Belki de tam bu anda nedensizce gözlerinden yaşlar süzülebilir ya da açıklayamadığın bir ferahlık, hafif bile olsa bir huzur duyarsın. Bunlar kalbinin dinlemeye başladığının işaretleridir. Artık korkunun veya geçmişin seslerini değil, rahmetin sessiz davetini duymaya başlamıştır. Allah birçok şekilde konuşur fakat en derin konuşması dikkat dağınıklıklarının bittiği ve ruhun yaratıcısıyla baş başa kaldığı sessizliktedir. Eğer sen de sessizlikten korkuyorsan, boşluk seni ürkütüyorsa unutma.
Bu sadece yolun başlangıcıdır. Bu yoldan geçmek acı verebilir ama bu yol kutsaldır. Her rahatsızlığın ardında bir davet saklıdır. Sessizliğin getirdiği her huzursuzluk Allah'la derin bir yakınlığa dönüşebilir. O sessizlikte kalmak bir iman eylemidir. Boşluğun ötesinde daha büyük bir şeyin olduğunu güvenle beklemek. Sessizlik bir ceza değil, reddedilme değil, anlamdan yoksun bir alan değildir. Sessizlik, içsel kurtuluş için verimli bir topraktır. Kaosun ortasında umutla yeniden buluşma fırsatıdır. Kaçmayı bırakıp sustuğunda aradığın şeyin zaten içinde hazır bir cevap olarak değil, canlı ve kutsal bir varlık olarak beklediğini anlarsın. Bugün sadece birkaç dakika için bile olsa sessiz kalmayı dene. Allah'ın bir düşünceden diğerine geçerken arada bıraktığı boşlukta sana görünmesine izin ver. Ve sonunda keşfet ki sessizlik ilahi aşkın gizli diliymiş. Her zaman kalbinin onu duymasını bekliyor. Bilmekle yaşamak arasındaki fark hiç fark ettin mi? Bazen ne kadar çok tavsiye dinlesen, kitaplar okusan, videolar izlesen ya da imanla ilgili güzel sözleri ezberlesen bile içinde bir huzursuzluk kalır. Biriktirdiğin tüm bilgiye rağmen içindeki o sessiz ve inatçı boşluk hala oradadır. Belki de şöyle soruyorsun: neden aklımla anladığım şeyleri hissedemiyorum? Neden kalbim Allah'a hala uzak, bunca manevi gerçeği biliyor olmama rağmen? Kalbin ve ruhun sırlarının üstadı İbn Arabi bize çok temel bir ayrımı hatırlatır. Bilmek, yaşamak değildir. Maneviyat yolunda gerçek bilgiye, yani marifete sadece kelimelerle, kitaplarla, konuşmalarla ulaşılamaz. Ne kadar güzel ve derin olursa olsunlar. Marifet doğrudan, sessiz ve içsel bir tecrübeden doğar. Burada akıl geride kalır, kalp öne çıkar. Kalp de ilahi varlığı ağırlayan sessizliğe teslim olur. Kaç kere bir video daha, bir yazı daha, yeni bir sohbetin seni içten dönüştürmeye yeteceğini düşündün. Oysa dönüşüm fikirleri biriktirerek gerçekleşmez. İbn Arabi'nin hikmeti bizi mütevazı bir teslimiyete davet eder. Susmak, kavramları bir kenara bırakmak ve aklın ötesine geçen bir tecrübeye dalmak gerekir. Gerçek karşılaşma hep kaçmaya çalıştığımız o sessizlikte gerçekleşir. Çünkü sessizlik kelimelerle anlatılamayan, dışarıdan içeriye aktarılamayan bir idrake kapı açar. Sessizlikte insan alıcı ve savunmasız olur. Kendi düşünce ve açıklamalarının ötesinde daha büyük bir varlığa açılır. Bu yolda herkesin tecrübesi benzersizdir. Tek bir el kitabı yoktur, kimseyle kıyas olmaz, herkese uyan tek bir kural bulunmaz. Birinin sessizliği gözyaşlarıyla dolabilir, bir başkasınınki beklenmedik bir huzurla, bir diğerininki ise yavaş yavaş güvene dönüşen şüphelerle. Ama hepsinin ortak noktası şudur: Allah'ın varlığı teori olarak değil, canlı, hissedilen bir gerçeklik olarak ortaya çıkar. Belki sen de bu deneyimden uzak olduğunu ya da sessizliğin şu ana dek sana sadece rahatsızlık getirdiğini hissediyorsun. Ama unutma, manevi yolda her şey bir süreçtir. Her aşamanın ayrı bir kıymeti vardır. Hatta o boş gelen sessizlik bile kalbin toprağını hazırlayan bir bekleyiştir. Ve o an geldiğinde kelimeler yetersiz kalır. Eskiden sadece kavram olan şey, şimdi içsel bir kesinliğe, laf olan şey sarsılmaz ve huzurlu bir yakin duygusuna dönüşür. İşte bu yüzden İbn Arabi der ki, sadece kelimelerle bilen aslında hala bilmiyordur. Ancak tecrübe eden, susmaya cesaret eden, Allah'ın boşlukta konuşmasına izin veren kişi hakikati bulur. Her şeyi bilmek ya da anlamak gerekmez. Açık olmak, hazır olmak, buluşmaya istekli olmak yeterlidir. Aceleye de gerek yoktur, beklentiye de. Eğer sen de okudukça, izledikçe hala bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorsan, belki de ihtiyacın olan tek adım şudur: bilgi arayışını biraz bırakıp tecrübeye teslim olmak. Kendine susma izni ver, hissetmeye izin ver. Allah'ın huzurunda sadece var olmaya izin ver. Çünkü en önemli olan ne kadar şey bildiğin değil, sessizliğin seni eşsiz, kişisel ve kutsal bir idrake ne kadar taşıdığıdır. Gerçek bilgi zihni doldurmaz, kalbi genişletir. Ve işte tam o yalın sessizlikte Allah en gerçek haliyle ortaya çıkar. Huzur, anlam ve kurtuluş sunar. Hiçbir söze gerek kalmadan. Sessizlikle dönüşmek. Hiç fark ettin mi? Çoğu zaman hayatı kontrol etmeye çalışarak yaşarız. İnsanları, olayları, başkalarının bizim hakkımızda ne hissettiğini, hatta kendi kalbimizi bile kontrol etmeye çalışırız. Ego, kaybetmekten korkan, hep haklı olmak isteyen, tanınmak ve öne çıkmak isteyen o iç ses asla tam olarak tatmin olmaz. Sana başkalarını ikna etmen gerektiğini, sürekli düzeltmen, yarışman, geride kalmaman gerektiğini düşündürür. Belki sen de bu yükü hissettin. Daha iyi olma, kabul görme, sevilme, başarılı olma baskısını. Ama içinde tüm bunların eridiği gizli bir yer var: sessizlik. Buradaki sessizlik, incinmiş gururun ya da kaçışın sessizliği değil, egonun nihayet yorulup sustuğu derin bir sessizlik. Bu sessizlik nadirdir, cesaret ister, teslimiyet ister. Kontrolü bırakmayı göze almanı gerektirir. Hem de sadece kısa bir süreliğine bile olsa. Açıklamaya da gerek yoktur. Bu sessizlik sadece var olur. Ego sustuğunda mucizevi bir şey gerçekleşir, derin bir merhamet doğar. Artık kimseyi ikna etmeye, kendini açıklamaya ya da başkasıyla yarışmaya ihtiyaç duymazsın.
Sessizlikte duyulma arzusunun yerini dinleme isteği alır. Düzeltme telaşı yerini kabule bırakır. Önce kendini, sonra başkalarını kabul etmeye başlarsın. Bir anda dünyaya ve kendine bambaşka bir gözle bakarsın. Yargısız, beklentisiz, talepsiz. Bu teslimiyet halinde ruh kelimelerle anlatılamayacak bir huzur yaşar. Nihayet her şeyin olması gerektiği yerde olduğunu hissedersin. Kırgınlıklar gücünü kaybeder, endişeler küçülür, geçmiş seni tutmaz, gelecek korkutmaz. Hayatı kontrol etmek zorunda olmadığını, çünkü bu sessizlikte seni tam olduğun gibi kabul eden, görünmez ama çok gerçek bir varlığın seni kucakladığını fark edersin. O varlık Allah'tır. Sessizlikte Allah öyle yakın olur ki hiçbir açıklama bu yakınlığı anlatamaz. O, görünmeyen bir kucak gibi kalbinin en derininde hissedilir. Bu buluşmadan doğan dönüşüm sadece zihinsel değil, varoluşsaldır. Duygularını, dünyayı, acıya ve kaosa bakışını değiştirir. Belki sen de bugünlerde büyük bir iç gürültü yaşıyorsun. Belki kalbin denemekten, üzülmekten, dünyaya kendini anlatmaya çalışmaktan yoruldu. Sana davetim şu, sessizliğe izin ver. Sadece susmak değil, o içteki sabırsız, eleştirel, asla tatmin olmayan egoyu yatıştırmak. Sessizliğin seni sarmasına izin ver, ilk başta rahatsız ya da tuhaf hissettirse bile. Zamanla göreceksin ki merhamet büyür. Önce kendine karşı kendini affedersin, kabul edersin, eksiklerinle barışırsın. Sonra başkalarına farklılıklar tehdit olmaktan çıkar, hatalar daha az acıtır, yarışma arzusu yerini diğerinin mutluluğunu gönülden istemeye bırakır. Sessizlik katılaşmış kalbi rahmete uygun bir toprak haline getirir. Ve bu sessizliğin en derininde gerçek huzuru tadarsın. Bu, koşullara bağlı olmayan bir huzurdur. Allah'ın seninle olduğuna dair içten gelen bir kesinlikten doğar, etrafta her şey belirsizken bile. Bu huzur, dünyadan gelmediği için hiçbir şey tarafından elinden alınamaz. Bizzat yaratıcıdan gelir. Sessizlikle dönüşüm hızlı ya da kolay değildir ama gerçektir. Bu, sessiz kurtuluşun yolu, kaosun ortasında imanın, ruhun çöllerinde filizlenen umudun yoludur. Sus ve keşfet. Dışarıda aradığın her şey Allah tarafından kalbinin en derin yerine çoktan emanet edilmiştir.
Bu yolculuk boyunca gördük ki sessizlik başta rahatsız edici olabilir. Fakat aynı zamanda Allah'ın varlığına ve kalbin gerçek dönüşümüne açılan bir kapıdır. Sessizlikte çılgınca cevap arayışlarımız sona erer. Yerini kabul, merhamet ve koşullara bağlı olmayan bir huzur alır. Bu huzur ilahiyle yaşanan derin buluşmadan doğar. Öğrendik ki ego sustuğunda yepyeni bir özgürlük ortaya çıkar. Artık ikna etmeye, düzeltmeye, yarışmaya ihtiyaç kalmaz. İşte bu sessiz teslimiyet halinde kaosun tam ortasında rahmete, umuda ve tazelenmiş bir imana hazır hale geliriz. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, bu deneyimi sadece kendine saklama. Kanalımıza abone ol, şifa, ilham ve huzur sunan yeni içerikleri birlikte keşfedelim. Sessizliğin sana nasıl hitap ettiğini ya da imtihan zamanlarında yaşadığın kendi kurtuluş ve iman hikayeni yorumlarda paylaş. Ve eğer bu sözleri duymaya ihtiyacı olan birini tanıyorsan, bu videoyu onunla paylaşmayı unutma. Birlikte umudu, teselliyi ve sessiz kurtuluşu çoğaltabiliriz. Unutma, acının bir amacı var. Sessizliğin yeni bir başlangıcın kapısı olabilir. Allah, onu arayanı en karanlık gecelerde bile asla yalnız bırakmaz.